Bir doğa olayı düşünün. O kadar güçlü ki kıtaları sarsıyor, okyanusları coşturuyor. bin dokuz yüz altmış yılında Şili'de yaşanan dokuz buçuk büyüklüğündeki deprem, insanlık tarihine kazınan en büyük sarsıntıydı. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmış, Güney Amerika'nın batı kıyısında, Valdivia yakınlarında yeraltı kırılıyor. Ve bu kırılma sadece birkaç saniye değil, yaklaşık on dakika boyunca devam ediyor. Şiddetiyle okyanusu bile harekete geçiriyor. Devasa tsunamiler Pasifik'i aşarak Japonya ve Filipinlere kadar ulaşıyor. Binalar yıkılıyor, yollar yarılıyor, binlerce insan hayatını kaybediyor. Depremin şiddeti o kadar büyüktü ki, dünyanın ekseni milimetrelerce kaydı ve gün süresi mikrosaniyelerle kısaldı. Şili'nin haritası değişti, toprak çöktü, bazı bölgeler metrelerce yer değiştirdi. Bu dev sarsıntı, doğanın gücünü ve insanın karşısındaki kırılganlığını tüm çıplaklığıyla gösterdi. Şili bin dokuz yüz altmış depremi sadece bir felaket değil, aynı zamanda dünyanın kırılma noktasıydı.